Arkadaşlar bugün Pokemon mod tanıtımı işte. Zırvalamaya gerek yok. Şimdi evet, Pokemon'umuzu hemen seçmemiz lazım. Bir de bir bug nedeniyle iki tane Pokemon seçme panelim var. Ben Charmander alacağım. Aa, bu sınırsız Pokemon seçme paneli.
Ben de Charmander.
Aa, bir ses geldi.
Ben de Charmander.
Önder ne yapıyorsun?
Neden büro kırmaya çalışıyorum elimle.
Gelsene, sana kapı açıyorum.
Bekle, kırmaya az kaldı.
Evet arkadaşlar, bu videoda her videoda olan Roblox'ta yok. Bunun yerine Samurai Kediş var. Abone olun bu arada ona. Önder, ben de burada kaldım. <laughs> Ben de burada kaldım.
Hı? Bekle, kırmaya az kaldı. 2 dakikaya kırılır.
Şimdi arkadaşlar bu elimizdeki bu özel Pokeball bir menü. Buna tıkladığımızda Charmander artık envanterimizden siliniyor ve Pokeball'ımıza geliyor. Önder Netherite kırmaya çalışıyor eliyle. Evet arkadaşlar, bugün şeydeyiz.
Ya Ömer, kapa şunu. Kapa Ömer.
Ne oluyor?
Boş ver.
Samurai Kediş bağırıyor, neyse.
Karşıma çabuk kavga.
Evet, Samurai Kediş her videoda olduğu gibi bir yandan karşıyla kavga ederek video çekiyor. Neyse, şimdi Minecraft YouTuber şeyi yapacağım. Evet arkadaşlar, sunucumdaki bu oyuncuyu Netherite kafese attım. Her abonede ekstra 24 milyar blok eklenecek buraya. Bütün blokları eliyle kırınca da buradan kaçmaya hak kazanacak. O yüzden de abone olun. Ne alaka ben de bilmiyorum. O değil de biz mod tanışacaktık. Bedrock ne Bedrock, Netherite kafeste kaldık. Ve niye direkt demir kapıyı kırmaya çalışmadın? Demir kapı çok hızlı kırılıyor.
Sus.
Samurai Kedi öfkeli. Kapatıyorum kapıyı. Üşüme. Şimdi evet, Pokédex'imiz var ama şu an Pokédex'imizde hiçbir şey yok. Kendi Pokemon'um bile yok. Bu modu kim yaptı? Bir de evet, bu modun içinde şöyle bir saçmalık var. Doğan her yeni oyuncu için ekstra Poké Center. Görüyor musunuz? <laughs> Yukarıda da var. Bir de eğer ben tekli oyuncuyla oynasaydım hiçbir bug olmayacaktı ama çok kişi oynadığım için bu iki tane Pokemon seçme panelim var ve bu sınırsız. O yüzden de kullanalım. Bulbasaur'u seçelim.
Ömer. Ömer. Ömer.
Squirtle'ı seçelim. Önder bağırıyor gene.
Video sabote ediyor. Ömer.
Karşım kırmak üzeresin. Kırmak üzere arkadaşlar Önder. Kırıyor, kırıyor. Evet, abone olduğun için Önder bloğu kırıyor ve Önder, bu arada ben bütün Pokemon'ları topladım. Şurada Squirtle var Önder. Squirtle istiyorum Önder. Önder kır.
Mert
Ah, kırdı.
Necati. Evet.
Netherite'ı kırdı eliyle hem de. Abone olduğun için oldu bu arada. Neyse. Önder, bu modda ne olduğunu biliyor musun?
Bağırma, bağırıyor.
Bu modda ne olduğunu biliyor musun?
Ne oluyor?
Sadece 9 tane Pokemon var.
Ne? Bir saniye.
<laughs>
Kaç tane var?
9.
Ne?
9.
Ne saçmalıyorsun lan sen?
<laughs> Bir de Önder sen bir bilgi daha vereceğim.
Öyle bir git.
Önder sen bir bilgi daha verebilir miyim?
Ver.
Bu modda maç yapmak da yok.
Ne lan bu?
Hani Minecraft'ta kurt evcilleştiriyorsun ya. Bu arada Önder Bedrock kırana kadar.
Lan Ömer!
Önder gene karşısında.
Bu arada Pokemon'u da çağıramıyorsun, fark ettin mi?
Çağırabiliyorsun. Ama önce menüyü alman lazım. Menüden çağıracaksın onları. Böyle bir gündüz yapalım abi.
En azından Pixelmon var.
Ha şimdi böyle oldu. Evet yani Önder hani kurt evcilleştirirsin ya Minecraft'ta.
O mantıklı.
Ha aynısı bu modda bir altına yaramıyor.
O zaman ikinci modumuza geçelim.
Yok, sıradaki mod için önce bu Pokemon'u yakalamam lazım. Ve evet, Shiny Pokemon doğma olasılığı da çok yüksek bu modda. Şu an Shiny Bulbasaur yakalıyorum.
Pokemon görmedim henüz şu ana kadar.
Bayağı sık spawnlanıyorlar ya. Hatta Shiny'ler aşırı sık doğuyor.
E ben niye görmüyorum? Haksızlık bu.
Evet, Bulbasaur'umuz oldu. Önleri bir yanımıza çekelim. Önder senle bir deney yapabilir miyim? Seninle minik bir deney yapacağım, o kadar. Charmander hemen çıkması lazım. Charmander. Evet, bu modun saçma sapan bug'ları da var. Return. Bir saniye Önder. Seninle minik bir deney yapacağım. Sorun var mı?
Lan.
Sana vurdum ya. Bu Charmander artık ebediyen sonu musallat, evet. Arkadaşınızı bir kez vurursanız arkadaşlar, arkadaşınız yaşayamıyor bu modda. Evet, çok saçma. Önder moda bu arada puanın kaç?
0.
Sıradaki moda geçelim mi?
Geçelim.
Arkadaşlar ne selamı, evet. Modlara devam ediyoruz. Şimdi şeyleri bulmam lazım. Önder ne yapıyorsun kardeşine?
Burada işte.
Evet, ikinci Pokemon modumuza geldik. Sonra Haki Pokemon'u seçmeliyim ama. Önder vurma hain. Şimdi beyler herkes Pokemon'larını göstersin. Mistik Pokemon'larını. Önder ilk sen göster. Mistik! İki boyutlu Bulbasaur. Ice Curdle. Ömer Pokemon'unu göster. Adam öl.
Oo, bu bayağı garipmiş ama.
Ne Pokemon'u ya?
Pokemon'unu göster, almadın mı?
Neyden bahsediyorsun? O Pokemon mu?
Pokemon'unu göster. Önder vurma.
Benim
<laughs> Bak Pokemon burada işte.
Aa.
Ben Pokemon değil mi?
Ha.
Pikachu IQ.
Mesela Pokemon kullanan Pokemon mu olur?
Aynen.
Evet, vahşi doğa çatışmaları bu modda böyle. Çok kaliteli değil mi Önder? Pokemon buruştu. Ve Önder Pokemon'umu çaldı. O benim hakkımdı.
Aa, ilk kim geldi?
Ömer bir şey seçecek Allah'ın izniyle. Ömer!
Ya oğlum bir yapma.
Önder bu!
Kovalayacağım.
Ya bir tane mod tanıtacağız, o modu da tanıtamıyoruz ya.
Oğlum Pikachu'ya saygı, Pikachu'ya saygı ya.
Ben Pikachu sevmiyorum ki.
Öyle bir şey yok.
Ay Pikachu sevilir mi ya? Hadi ortalama bir Pokemon.
Ne?
Bence ay Pikachu çok ortalama bir Pokemon.
Ne diyorsun sen?
Şimdi bunu yakalayacağım.
Neden bahsediyorsun?
İzninle bunu yakalayacağım.
Zorda mı kaldınız?
Pikachu karşım izin.
Sen Pikachu kötü mü dedin? Sen az önce Pikachu kötü mü dedin?
Evet. Karşım izninle. Aa, Bulbasaur aşağıda kaldı. Ben onu nasıl alacağım? Abi bu ne kadar saçma bir mod.
Yo burada.
Ne kadar kötü bir mod bu.
Babuza burada.
Ya Bulbasaur'u ben alamıyorum. Ne kadar kötü bir mod bu.
Ya. Ya.
Ya Pokemon'larınızı gösterin. Arkadaşlarla Minecraft mod tanıtmaca böyle olur en fazla. Ya Bulbasaur.
Evet.
Ha, Bulbasaur. Baban geri döndü evladım. Ne yapıyorsun? Ya niye Jigglypuff'a saldırıyorsun?
Nasıl nasıl?
Hain Bulbasaur. Saçma sapan hareketler yapma. Ay Jigglypuff'a da... Ne oluyor orada? Bakın ben dedim ki Minecraft Bedrock'ta Pokemon modlarını tanıtacağım dedim bunlara.
Ömer uğraşıyor.
Bunlar geldi birbirlerini öldürüyor. Ömer, Pikachu kardeşim, ekstra Pikachu kardeşim, yeni Pokemon dostun kim?
Evet. Evet.
Hani var mı?
Buldum bak burada bir tane.
Ama hani senin bir Pokemon seçmen lazım.
Ne yapıyorsun lan?
Mektup var ya, o mektuptan al Pokemon'unu.
Ben bir tane buldum Pokemon. Bak bak bak. Güzelliği. Allah. Bu da bana vuruyor.
<laughs> De beyler ben burada tek kaldım, yardım edin. Yardım edin. Bir de modu puanlayın başlamışken beyler.
Evet.
Ya bana saldırıyor bu.
6.
Bana saldırıyor.
6.
6 Ömer.
6.
Pikachu sen kaç veriyorsun bana?
Ben Pikachu dur dur.
Bir süre oynayalım bunu ha, merak ettim.
Bu arada normalde videoları Rowlet abimle çekiyorum, siz bilmezsiniz.
Sana Zubat yakaladım, yerden al sana.
Burada Pokemon atılmıyor.
Atılıyor bu arada.
Bilmiyorum.
Ben atıyorum.
Pokemon yakalanma mantığı yok.
Ben yakalayabiliyorum, ben yakalayabiliyorum.
Geldim.
Al yerden al bunu.
Ben de
Vurma, sakın vurma.
Ya yerden alsana Pokemon'u.
Tamam mı?
Sana yakalattım onu. Yakaladım, al onu.
Nerede?
Yerde bak duruyor. Pokeball duruyor, al. Yerden al onu.
Oğlum çıksanıza ya.
Önder aldı Pokemon'unu.
Bu ne?
Ha al, aldın mı? Alamamışsın. Önder çalmış Pokemon'unu.
Evet, ben aldım.
Ömer Pokemon'unu çaldılar.
Ya çıksanıza.
Dur. Dur. Ya Bulbasaur bir...
Lan balbalarım kaldı orada.
Dur hadi.
Onu Önder çaldı bu arada.
Balbalarım
Önder, bunlar birbirine vuramıyor.
Neden?
Öyle. Yani çok komik değil mi? Vahşilere vurabiliyorlar sadece.
kaldı. Balbalarım gitti.
<laughs> O senin Bulbasaur'un duruyor orada. Seninki duruyor. O mesela senin Bulbasaur'unu mesela senin Bulbasaur'unu almışım.
Benimki nerede? Öldü mü? Benimki öldü.
Arkadaşlar yayınlamadığımız bir kayıt vardı. O kayıtta Ömer benim Pokemon'umu çalmıştı. Ömer'den intikamımı aldım. Artık 2 tane Bulbasaur'um var. Her abonede Ömer'e
Bırak Önder, vurma vurma. Önder vurma.
Bulbasaur'u bir saat geç verecek.
Ya Önder vurma vurma, ben Pikachu'yum. Kedi vs Pikachu.
Pikachu al Bulbasaur'unu. Pikachu yerde duruyor Bulbasaur. Pikachu Önder çaldı.
<laughs> Bir Pokemon'um var.
Kedi Pokemon'unu çaldı.
Balbazarım yapacak bir şey yok, bunu al.
Kedi Pokemon'unu çaldı.
Pokemon'um var ya.
Kaçma. Kaçma bak.
Lan bana saldırıyor.
Hain kedi Pokemon'unu aldı senin.
Ay.
Ben Önder beni savaştır hadi, ben bir de Pokemon'um.
Pikachu. Oha. Tek attı.
Beyler.
Saldırıyor.
Bir şey diyeceğim, sizde OP var yani Netherite kılıç alarak.
Ha?
Bir saniye. Aklıma harika bir savaş fikri geldi. Herkes yukarıya toplansın. Maça hazır mısınız?
Evet.
Vulpix seni seçtim.
Pikachu yumruk saldırısı kullan.
Thunder Punch mı yapacağım? Ya Vulpix, Pikachu'ya saldır.
Yumruk saldırısı kullan.
Pikachu hadi. Maçlasın. Vulpix'le savaşman lazım.
Yumruk saldırısı kullan abi.
Vulpix senin düşmanın.
Savaşsana oğlum.
Vulpix nerede?
Şurada karşında.
Önder, ayıptır söylemesi, senin
He.
Bak şurada.
Pikachu'ndan bir halt olmaz. Ben sen onu sat.
Bak burada. Yumruk saldırısı kullan.
Ben sen Pikachu'nun köle pazarına sat.
Tamam efendim.
Elmas kılıç saldırısı.
Vulpix ısır. Vulpix hayır. Vulpix yenilme. Vulpix. Vulpix. Evet be.
<laughs> Öl lan.
Aslanım be. Hayır. Vulpix. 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 Vulpix.
Bu çekilsene Ömer.
Öldü. Öldü.
Çekilsene.
Ben bu hayata dayanamam. Ben bu hayata dayanamam.
<laughs>
Beyler son moda geçmek ister misiniz?
Yok.
Ne? Sana niye vuramıyorum ben?
Oyunculara vurma izninizi aldım.
Ne yapalım?
Bir saniye. Ömer'e etki vereceğim. Gerçek bir Pokemon savaşı olacak. Bir Desla'ya karşı bir Pikachu. Tamam, bu iki enayi eğitmen var dediğim gibi.
Bak parılıyor.
Bunları şimdi saldıracağım.
Allah Tamam.
Şek var yerde.
Al onu. Al onu.
Oğlum ne yapıyor bu adamlar ya? Allah!
Bir saldırı bir çıkar.
Allah! Ah!
Saldır.
Ben vahşi bir Pokemon'um.
Neyle saldırıyor?
Kılıcımla saldır.
<laughs> Ne oldu eğitmen?
Önder ama olmadı mı?
Geber! <laughs> Eğitmeni aşağı attım. Eğitmen öldü. Ben vahşi ve ben 50 seviye Pokemon'um. Sen nesin ki sen 10 seviye? 10 seviye Pikachu mu olur? 10 seviye Pikachu ben de olurum.
Kılıç Bulbasaur. Squirtle.
Oğlum bu eğitmenin 53 milyar tane Pokemon'u mu var? Ne yapıyorsun? Iron Tail mi yapıyorsun? Kolaydı.
Ya eğitmen demiyor.
Saldır.
Hocam.
Niye kimse eğitmeni suçlamıyor?
Bir şey diyeceğim.
Deno bana oyuncu alsana, ben açsana.
Bir şey diyeceğim hocam, sizle bir anlaşma yapalım. Siz Pikachu'yu atın sokağa, ben sizin yeni Pokemon'unuz olayım, olur mu? Bu çok yeteneksiz.
Olmaz.
O zaman bu çok yeteneksiz.
Olmaz. Umurumda mı? Ben karşıma sallamadım.
Ve bunlar bana saldıramıyor, biliyorsun değil mi?
Yok. Saldırın.
Önder bunlar saldıramıyor, bana vursan da saldıramıyor. Bunlar ezik, aptal bunlar. Rüzgar saldırısı.
Ha?
Kardeşim
Rüzgar saldırısı.
Böyle bir şey yok.
Var.
Yok böyle bir şey.
ben seviye 50'yim.
Ömer. Bir saldırı yap.
<laughs>
Yaptı.
Ben seviye 50'yim. Hayır hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, hayır.
Ya!
Lan lan.
Bir saniye. Hocam ben deliğe düştüm de beni birisi yakalayabilir mi? Pikachu beni yendi ya. Oğlum bu nasıl eğitmen ya? Ben ölmek <laughs> istiyorum ya. Bu ne biçim eğitmen ya? Yok sonra orman niye kirleniyor? Böyle eğitmenler var abi ormanda. He. Sıradaki moda mı geçsek? Ne diyorsunuz beyler?
Saldırın.
Yok sıradaki moda mı geçsek? Ne diyorsunuz?
Pokemon'la karşılaştırın.
Ne?
Deno sana kötü bir haberim var.
Söyle.
Hadi uçacaksın.
Beyler sıradaki moda geçmek isteyeniniz var mı?
Evet. Ben.
Önce puanlayın, önce puanlayın, önce puanlayın.
6.
Ömer, Pikachu.
Beş güzeldi.
Tamam o zaman. Son moda geçiyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Evet son modumuza girdik. Bundan sonra eğer önderlerin işi olmazsa sürpriz bir moda daha gireceğiz. Ömer biliyor o modu.
Selam.
Mesela sizin sesinizi kısmışım açayım. Şimdi beyler hazır mı herkes? Ömer ne seçtin? Ömer seçtiğin Pokemon'u göster. Pokemon'unu göster. Pokemon.
Gösteriyorum şu anda. Buradayım.
Yok yani kendi Pokemon'unu da göster. Pokemon arkadaşını göster. Bak bundan seçlen. Ha. Anam oğlunla mı geldin Ömer?
Evet.
Evet. Benim oğlum bu.
Scourge.
Oğluyla gelmiş. Şimdi bir maç yapmam lazım benim.
Ha,
Maçlı bir Pokemon lazım.
basıyorsun buna.
Evet be. Evet.
Ha, böyle abi.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok kaliteli bir mod. Böyle maç mekanikleri de var.
Abi.
Beyler ne yapıyorum görüyor musunuz maçımı?
Lan oğlum adam çok vurdu bana.
Siz maçlı mısınız iki kişiye?
Evet.
Abi görüyorsunuz beni dışlıyorlar bunlar, iki kişi maç yapıyor. Adam oğluyla maç yapıyor ya. Bu kutsal savaşı görüyoruz. Bir Pikachu bir Pikachu ile, bir kedi de bir şimşek ile. Pikachu Pikachu maçlarken kimseye vuramıyorsun. Maçlasın.
Hemen saldır hadi.
Evet şu an kutsal bir maç görüyorsunuz. Şimşer yerde uyuyor ve Pikachu...
Ha, bir ben sadece.
Niye?
Ya.
Hocam hey Pikachu abi. Oğlunuza protein tozu mu bastınız?
<laughs>
Oğlunuza protein tozu mu var ayıptır sorması.
Niye? O modun adını versen ben de yükleyeceğim.
Beno, potionlarını versene 2 dakika.
Ben Ömer sana link atacağım. MJ Pedal diye bir tane uygulama indireceksin, oradan yaparsın sen.
Beno bana potionlarını ver. 10 Pokeball vereyim.
E niye ölmüyor bu ya?
Önder dakika başı sağlık basıyor.
Dur lan sen ölme.
Ömer öfkelendi evet. Bir Pikachu. Hocam oğlunuz da bu arada kaslıymış biraz ama birazcık obez sanki, ayıptır söylemesi. Baban yani sizin kadar.
Nasıl öldü? Yendim mi?
Yo.
Yenemedin çünkü Önder hala Önder yenildi.
Lan tek attım.
Tek mi attım?
O zaman bir sen Pikachu'ya, Pikachu gel buraya, ödül vereceğim sana.
Pikachu'm nerede? Benim Pikachu'm nerede?
Pokeball'a girdi o. Gel Pikachu sana ödül vereceğim. Ya vurma. Pikachu'nun ödülünü çalamazsın. Bu sefer çaldırdım.
Onu ben Pokeball'ı vermeyeceğim.
Pikachu al ödüllerin. Ödüllerini al. Çaldı mı?
Aldım Pikachu. Bebişim. Otur, otur. Ha.
<laughs> Adam.
Bu kim peki? Mamam mı ne?
O sen yiyorsun onu. Onu sen yiyorsun.
İyi be, beş.
Şu an bu arada
Aferin lan sana.
şu an ne oluyor ayıptır sorması?
<laughs> Ne oluyor? Lan kaçma.
O koşar.
Bağırma.
O yaşar, o yaşar.
Öldü, ne yaptı lan?
Ölün.
Saldırdı, kaçma.
O vahşi Pokemon'lara dalıyor bazen. Yaramaz sanırım biraz. Ya demirciyi yağmalıyor Önder.
Gel lan buraya.
Abi yapma. Ya abi mod mu tanıtıyoruz, hainlerle mi yüzleşiyoruz ya? Al. Pokemon maçındayım.
Ya ölme.
Ne halt edeceğim?
Lan. Beni ışınlasana gel.
Bir saniye.
Kaldı orada.
Işınlayacağım Ömer, ışınlayacağım.
Pikachu'm kaldı.
Pikachu kalmadı, o sen ölürsen falan Pokeball'a geri giriyor. Hainler çalmasın diye.
Ayıp be, ben hain miyim?
Bir saniye.
Evet.
Pikachu yakalayacağım. Pikachu var.
Peki ben bir tane Pokemon yakalamak istiyorum. Nasıl oluyor?
Oluyor işte bildiğin.
Şimdi şöyle.
Pokemon yok. Dursana Deniz.
Ya Pokemon'a böyle Pokeball atacaksın ya da Pokédex ile Pokemon'un üstüne tıklayarak onunla maç yapacaksın.
Ben sana atıyorum, niye olmuyor?
Ha, bilmiyorum valla. Ben şimdi alayım. Bak şurada Pokemon var, maç yapmayı dene. Pokédex ile üstlerine tıkla. Bir yandan arkadaşlar Ömer'e modu öğretti.
Nerede?
Bak burada yanımda.
Ömer gel sana bir maç isteği daha atacağım.
Ay.
Yok Wisp, sana maç isteği atıyorum.
Olur ama çok uzakta değil misin sen?
Yok geldim ya.
Oğlum buradan nasıl maç yapıyoruz biz?
Şu olmaz.
Yo olmadı bu arada, olmadı, tamam olmadı. Online maç sandım.
Bir daha atacağım o zaman.
Sen maç mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, Eevee'ye dönüştü bu. Benim de Eevee'm var. Bu nasıl olacak? Benim de Eevee'm var.
Dur.
Ama benim de Eevee'm var. Bir saniye, Samurai Kediş'le maç.
Selam bebek. Nasılsın?
Bu arada benim Eevee'm dişi.
Lan.
Benim Eevee'm dişi harbi. Onu nasıl yapacağız biz? Ya maçlayayım.
Selam.
Beyler bana ilk Pokemon'u yakalayan kişi ulaşsın bana. Desin ki ben ilk Pokemon'u yakaladım ona.
Çıkarsana. İyi çıkarsana iyi bir.
Şu an Eevee maçlı ama.
İyi bir.
Bu arada yenilecek Eevee. Eevee aferin.
Al.
Ana. Abi reddedersen abi sen Eevee. Ya Miltank'ı var adamın. Bir saniye, ben Eevee'min yenilmesine göz yumamam ben. Ömer senin için Eevee, senin için çıkaracağım o Eevee'yi.
Bak bak. Al.
Ömer! Eevee! Bay bay. Önder maç ya. Önder Pokemon yakalayacağım, dur. Pokemon yakalayacağım. Önder bak.
Beni geri spawn etti.
Önder maçtayım.
Hadi Pokemon'larla videoda mıyız bu arada?
Evet.
Hala videodayız, evet.
Ha. Hadi Pokemon'larla oyunu bitirmeye çalışalım.
<laughs> Çok zor olur. Önder, bunu aslında videodan sonra sizler ver yeni Survivor dünyamızı yapabiliriz. İster misiniz?
Olur.
O zaman videoyu isterseniz bitirelim ama puanınızı vermeniz lazım.
10.
0.
0.
İyi bir bende takılmıyor.
O zaman videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Çok zevkli.
Efe, sen bir iddia demiştin değil mi ilk Pokemon'u alan?
Evet.
Ben yakaladım bile.
Ah be. Ama dur Deniz, son bir şey hatırladım, en iyi mod.
Ha, en iyi moda geçiyoruz o zaman ama en iyi modu bu dünyada mı yapalım, başka dünyaya mı geçelim?
Ya olur.
Tamam.
En iyi mod var arkadaşlar.
En iyi moda geçiyoruz, evet. O sürpriz moda geldik. Hazır mısın Ömer?
Evet.
Allah! Sevdiği Eevee başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan, Eevee Jabbar kardeşim. Sen Eevee Jabbar mısın?
Oğlum.
Vay, ben bir şey hatırlıyorum. Oyun huzurlu modda yani bu maç birisi dünyanın en güçlüsü olana kadar asla bitmeyecek. Kolaydı.
Kasıyor.